Arkadaşlar günaydın, günaydın. Kız bunlar beni erkenden kaldırdı. Ay vallahi <laughs>
Bir de şikayet, bir de şikayet.
Tabii.
şikayet ediyorum.
<laughs>
Niye kaldırdın?
Amcamın oğlu arkadaşlar. Bu da gelini.
Niye kaldırdın? <laughs>
Selamlar.
Ay canım ciğerim benim o da.
Hep
Canlarım benim.
Evet.
tanıyorlar ya canım daha önceden.
Bir de şikayet.
Tabii. Bu da kocam da kocam.
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Ay amcamın çocuğu gelmiş. Ay canım benim, şuna bak ya, ona artist.
Yorgun savaşçılar.
Evet, uykusuzlar, çok uykusuzlar. Burada şey var, nikah var. Nikaha geldiler. Biz de gideceğiz.
Ya bir de amca, amca çekiyor.
Ben çekerim size şimdi, hazırlayayım da. Bak burada da kim var biliyor musun? Babam, ba- babam gibi, babam gelmiş gibi oldu. Amcam var, amcam. Babamın kardeşi amcam geldi arkadaşlar. Böyle hemen ufak kahvaltılık bir şeyler koydum ona. Onu yiyor şimdi. Böyle amcam geldi. Amcam hoş geldin. Ay yerim ben seni amcam. Babamı görmüş gibi oldum arkadaşlar. Gördünüz mü? Ay amcam benim ya. Ye ye amcacığım sen ye. Amcam ben kendim şey yapacağım. Getireceğim şurada bir, bir ay bir geçsin. Amcam bize gezmeye gelecek ama kalacak değil mi amca?
İyi zaten işte baktığında
Evet. Amcama ben bakacağım, gelsin birazcık.
bir şey almış.
Ay amcam benim.
Yani, tabii.
Böyle arkadaşlar.
Kaç kere uyarı almış.
Hatice'nin de evi toplu arkadaşlar, görüyor musunuz?
Yani
Halıları şimdi bunları gelip şeyle alacak. Ne onun adı? Hmm, halıcı gelecek. Alacak. Yıkattığım halıları getirecek. Ondan sonra divanları yıkamaya gelecekler hem. Öyle yani arkadaşlar.
yanlış dedi.
İşleri var Hatice'nin, her tarafı kaldırdım. Böyle bu şekilde.
Belki de bıraktığı söylemek istemedi o anda. Bilmiyorum yani.
Az bir şey çekeyim size dedim.
Hayırlısı olsun bakalım.
Bir sohbet edeceğiz kızım, kapatıyorum ben hadi.
O yüzden.
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, balkonumuza hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar şimdi e, amcamın çocukları gitti, amcam gitti. E, çünkü bugün amcamın torununu, yani o gelen amcamın oğlunun kızının e, burada şeyi var, kız kaçtı. Sevdiğine kaçtı. Nikahı var arkadaşlar, evini düzdüler, ettiler. Nikah yapılıyor şu anda. Biz de nikaha gideceğiz şimdi, Allah nasip ederse. Bir hafta sonra da nişan var. Bir, bir ay sonra da düğün var arkadaşlar. Bunların çekimleri hep gelecek size. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Akrabalarım gelince daha iyi oldum. Benim amcam, benim amcam o. Babamın kardeşi. Kız babamı görmüş gibi oldum ya. Eyvallah billah. Aynı babam gibi gelivermiş gibi. Tarım dedim. Ee, böyle dedim üç dört aylık değil de yani böyle yedi sekiz ayı geçmiş olsa şöyle bir yani göndermezdim dedim. Göndermezdim ama inşallah e, düğün, çünkü iki ay atlayacak bayağı bir. Bakalım o zaman düğünden sonra inşallah göndermek istemiyorum. Bir iki ay bende kalsın yani. Kalırım kızım diyor. Ay babam kalmış gibi nasıl sevinirim ben ona. Nasıl sevinirim. Çok sevindim geldiğine zaten. Ee, o da çok memnun oldu. Bayağıdır görüşmüyoruz. Bayağı bir buçuk senedir çocuk, çocuk hastalığından ben gidemedim yani. Amcama bile gidemedim. Hep giderdim, hiç bırakmazdım onu. Neyse arkadaşlar. İnşallah düzene gireceğiz biz de yani. Çaydır, kahvedir, kahvaltıları yaptık beraberce. Çok şükür. Ee, onları gönderdik şimdi. Onlar tabii ki kuaföre muaföre gidecekmiş. Ee, şunları bir koyayım arkadaşlar. Onlar şimdi kuaföre falan gidecekmiş. Ondan sonra ee, dedim ki benim hiç kuaföre değil, ben kendim yapıyorum saçımı. <laughs> Seni de götürelim diyor. Yok dedim ya, bir nikah için kuaföre ne gerek var dedim. Ama nikahtan sonra da sahile yemeğe gidecek yani. Nikahtan sonra da yemeğe gidecek. Çay, kahve bilmem ne. Öyle. Ondan beraber çıkalım gidelim dediler. Şimdi beni e, kim geliyor? Oğlan kardeşimden Emine'ye geliyor. Emine'ler geliyor. Bizi alacaklar şimdi buradan. E, dedim Hüseyin ne yapıyor? Tıraş mı oluyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Ben de giyineceğim şimdi. Hı. Giyineceğim ama önce bir şuraya bir sildirivereyim. Belki geri buraya da gelebiliriz. Balkonu bir silivereyim şöyle. Viledaya su hazırladım şimdi. Şurasını bir sildireyim arkadaşlar. Ee, ondan sonra hem size bir video çıkarayım dedim. Ona öyle düşüncem vardı. Atarım videomu, çıkarım. Şimdi giyinirim, görürsünüz yani. Burada bir tane çöpümüz var. Hemen bunu da aşağı sallayalım. Şöyle koyayım mı? Ay, ay. Bu balkonda kullanıyorum artık bu viladamı arkadaşlar. Yıkacağım da aslında e, balkonu bu tarafa halımı atacağım demiştim ya size. Bugün hava daha da güzelleşti. Yıkacağım yani de. Hemen şimdilik şöyle bir sildireyim, gelirsek geri balkonumuza otururuz yani, çayımızı kahvemizi.
Eski demirler, eski bakırlar, eski alüminyonlar, eski banyo kazanları. Eskiler abla. Eskici geldi, hurdacı geldi, hurdacı.
Eskici geldi eskici. Eski teller, tenekeler, sobalar, demirler, eskiler abi. Eski buzdolapları, eski çamaşır makineleri, eski fırın ocaklar, eski sobalar abi. Eski demirler, eski bakırlar, eski alüminyumlar, eski buzdolapları, eski çamaşır makineleri, eski fırın ocaklar abi. Eskici geldi, eskici. Eskici geldi, hurdacı geldi, hurdacı. Eski teller, tenekeler, sobalar, demirler, eskiler abi. Eski buzdolapları, eski çamaşır makineleri, eski fırın ocaklar, eski sobalar.
Mis gibi koktu vallahi.
Bak kendi yapsak.
Tamam şey ben videomu.
Şurayı toparlasana.
Tamam videomu çıkarıyorum. Hemen bir şuraya sildirtivereyim. Videomu çıkarıyorum. Balkon büyük oldu mu böyle oluyor işte. Yapacak bir şey yok. Mis gibi koktu vallahi. Siz şöyle alayım. Dudaklarımı da boyayayım biraz. Saklamam ne yaptı? Bu Vileda'nın şeyi de değişti. Kartlı kurtluk yapıyor. Kırıldı bu da, Hüseyin bunu güzel telledi. Hadi balkonda kullanırız. Aslında yukarının da güzel, yukarının indirse. Buna bak çıktı ha. Gidiyor. Bir dahakine kullanılmaz artık, imkanı yok. Vallahi kullanılmaz. Koktu diye ha. Çünkü Hüseyin bunu tellemişti. Şuraya sildi mi benden iyisi yok.
Hı, tamam. Çok şükür sildirdim orayı. Heh. Ay ay. Yoruldum kız. Sen çok iş yaptın Hatice. <coughs> Akşam yine arkadaşlar Zeynep'in kanalında cırt atıyordu. O var ya şey, yanık. Zeynep'in kanalında cırt atıyordu. Gördüm yani. Ay, attılar bana. Dedim ben de istediğini yapsın. Hiç umurumda değil. Kıskanç herif. İstediğini dedim yapsın dedim. Hiç umurumda değil. Onun gibi mahlukla uğraşacağım kadar evimin işinden uğraşırım. Pis, pis ağızlı. Akşam yine yazmadığını bırakmadı. Aranıyor arkadaşlar. Kendi aranıyor. Kendisi aranıyor yani. Kendisi aranıyor kendisi. Öyle bir insan var ya, görünmemiş arkadaşlar. Ezan oluyor. Ezanın vaktinde. Çiko. Ha, dede mi gelmiş Çiko? Sen dedeyi çok sevdin ya Çiko. Ha? Benim dedem o. Dedesinin kucağından inmedi vallahi billah. O benim dedem kızım. Kızım. Dedesi de onu çok, dedesi de onu çok sevdi değil mi? Hüseyin telefonu çalıyor. Şamil arıyor. Ha? Anne, ha? Efendim? Cunda'ya mı geçiyor? Al babana veriyor.
Acayip orası.
İşte nerede kaldın? Kalacağın yer var mı?
Tamam git dene bakalım. Daha olmaz Emre.
Görüş ama bak ya yani ne ne şey yap. Ee, adamla görüş, kalacağın yeri gör. Kalacağın yer var mı yok mu ona göre bir değişiklik bak yani. Eğer kalacağın yer yoksa hiç boş ver. Şey yapma. Tamam mı?
Şey diyor. Hemen Şamil'imi arıyor. Babasından konuşuyor. Aziz Allah Muhammed.
Tamam geleceksin ben gidiyorum. Tamam boş ver.
Hayır Çiko. Oraya çıkılmaz.
Tamam hadi görüşürüz.
Hiç yerlenme.
Ona göre
Aşağıda atarsın kendini, korkarım. Hayır. Oraya çıkarmam seni. Hayır. Oraya çıkılmaz anneciğim. Pıs var orada. Pıs var. İşte. Hayır. Kaç. Kaç, çıkamazsın oraya. Sen oraya çıktın mı hoplarsın ben biliyor musun?
Buraya gidiyorum.
Anladım. Bu da olmuyor artık. Çöpe koyalım. İyi oldu. Şöyle bir toparlayıverdim. İyi oldu arkadaşlar. Evimi şöyle bir şey yaptım. Size küçük bir video olacak bu arkadaşlar. Dediğim gibi e, dün gene diyorsun sen benim kocamı bilmem ne bilmem ne dedi diyorsunuz ya. İşte sen önce yazdın orada e, yanın altında, yarmanın altında. Sus Çiko. Hayır. Ondan sonra yazdığın için sana laf geldi. Hani önce bana sen dört dedin, böt dedin diyorsun ya. Ondan Zeynep'ciğim sana laf geldi. Bu kadar söyleyeyim. E, zaten sen hani diyorsun ben kimsenin arkadaş olmam. Ben zaten sana arkadaşlar istediğimize uyuma diyorum. Kendin, kendine laf söyletmek istemiyorsan altında da yazdırmayacaksın. Ben kanal sahibini bilirim. Sus! Seni döverim bak. İlle buraya çıkacak. Çık. Ha, çık. Ha. Ha. Buraya çıkacak o.
Kendine laf söyletmek istemiyorsan ben kanal sahibini bilirim. O çok iyi bilir. Oradaki yanık çok iyi bilir. Hani der ki hep e, ben altta yazana bakmam, kanal sahibine bak, bakarım der. E altta odayı döktürüyor sana. He, seni riske atıyor işte. Bunlara dik gözün görüp duruyor orada, okuyamıyorsun bile değil mi onun yazdıklarını? Çünkü terbiyesizce yazıyor. Kötü yazdığını biliyorsun yani. Çünkü okumuyorsun bile. Ya bunlara dikkat etmen gerekiyor. Ben sana insan gibi uyarıyorum. Ha böyle yaptıkça başkaları da laf söyler, ben de laf söylerim, söylerim yani. Hiç hiç vallahi çekinmem. Kimseden korkum yok benim. Anladın mı? Sen altta durma, yukarıda mütasip mütasip konuş Zeynep Hanım. Altta da döktürsünler Hatice'ye, Halime'ye, Kuzey'e. He, orada maşallah. Ee, o zaman ne olacak? Demek ki bir yerden ya sana ya eşine ya her şeyine laf gelir yani. Ne diyorsun? Ben de bir anneyim, üzülüyorum. Niye ağladın? Benim ağladığım nokta o değil. İstediğini söylesin. Benim çocuk ölmüş çocuğumun etini çekmesin. Anladın mı? Ben anneyim anne. Ha, onun gibi değilim ben. O bak şu anda öyle bir çocuğum olacak, parçalanırım valla. Onu yanımda tutmak için. Onu yanımda tutmak için beş yaşında bırakıp da arkasına dönmeden dik peşine giden o yani. Ben değilim. Benim çocuğum ölmüş. Rahatsızlığı zaten doğduğundan rahatsızlığı vardı, kalp problemi. Ben dokuz yaşına kadar ila, iğnenen ilaçtan e, öylelikle düzen, düzene soktum onu. Allah o kadar ömür vermiş. Benden çok sevmiş, almış yani. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun yavrumun. Bütün ölmüşlerimizi. Ama benim e, her zaman yüreğimin yandığı şey nedir? Evlattır yani. Anladınız? Evlat. Ben evlat dedim mi hemen sesim bile değişir benim. Benim evlatımı anma, onun hakkı yok. O pis lağım ağzına alma hakkı yok. O yarmanın pisliği. Anladınız mı? Senin yarma gül seni. Yettin millete artık. Yettin yettin. Mikrop. Herkese bak. E, yukarıda mutasip mutasip konuşacağına lütfen benim sayfamda kötü şeyler yazmayın diyeceğim o zaman Zeynep. Öyle kardeşim. Ben sana bu kadar söyleyeyim. Yazdırmayacaksın. Yoksa kelime sana da gelir. Benim senden hiç alıp veremediğim yok. Sen onun yüzüne yanıyorsun şu anda. Onun sayfasında yazdığın için ben sana onu ondan söyledim. Göt müsün, dört müsün, bilmem ne misin diyerekten ondan söyledim. Çünkü yazdın orada. Ha donsuzlar, bilmem neler, ya, yoluk dedin orada. Hı. Bunu hatırla. Git orada bak, canlısı duruyorsa, silmediyse tabii. Ee, bak al yani. Tamam. Ben sana durup dururken saldırmam. Bir şey demem yani. Gördüğüm için bana onunla S S'ler daha olmasa ben atayım sana. Gör yani yazdıklarını. Unutma. Unutkan olmayın lütfen. Heh, altta ne kadar kötü yazdırırsan ben seni bilirim. Hiç. Vallahi ben ağzıma geleni de sayarım.
O kadar. Ha, insan gibi. Benim sayfamda yazmayın diyeceksin o zaman. Kendini kullandırmayacaksın e, e, yarmaya. Ben sana sözüm bile yok. Benim senden alıp veremediğim yok. Heh. Çünkü onun yüzüne yanıyorsun şu anda.
Hadi.
Tamam canım. Arkadaşlar böyle yani. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Çünkü hazırlanmam gerekiyor. beş dakika. Hemen çıkıp hazırlanayım. Sen hazırlanmışsın.
Hazırlandın mı?